Kripto para haberi kanalı olan KOİNMAX kanalından yeni bir video ile merhaba. Kripto para sektörünün en önemli aktörlerinden bir tanesi olan Justin Sun, alım-satım hamleleri ile piyasa gündemine geliyor. Tron, TRX kurucusu Sun, bugün itibariyle 4 adet popüler altcoin'de satın alım yaptı. Justin Sun'ın son satın alımları her ne kadar toplamda 3 milyon dolara dahi ulaşmasa da, Sun'ın bir kripto varlığı toplaması o projeyi olumlu etkileyebilir. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Başarılı bir zincir içi veri sağlayıcısı olan Lookonchain, Justin Sun'ın cüzdanlarını inceledi ve Sun'ın Binance borsasından LINK, STORJ, Pepe ve DYDX çektiğini tespit etti. İşte Lookonchain'in konu ile ilgili resmi X, Twitter hesabı üzerinden paylaştığı bilgiler. Justin Sun, bir saat önce Binance'ten 127,510 adet LINK, 1,85 milyon dolar değerinde, 202,385 adet STORJ, 200 bin dolar değerinde, 53,68 milyar adet Pepe, 76,7 bin dolar değerinde ve 13,904 adet DYDX, 43 bin dolar değerinde, çekti. En büyük alımı LINK'te gerçekleştiren Sun, en düşük alımı ise DYDX'de gerçekleştirdi. Sun'ı yüklü LINK alımlarına devam etmesi, popüler altcoin'i olumlu yönde etkileyebilir.